Donanım Haber YouTube kanalından herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda kullanmaktan çok fazla keyif aldığım bir ürüne yakından bakacağız. Logitech'in geliştirmiş olduğu MX Keys Mini. Her zaman olduğu gibi tasarımla başlamak istiyorum. Ürünün rengi grafit rengi. Ek olarak iki farklı rengi daha bulunuyor. Bunlardan biri pembe, bir diğeri ise açık gri. Açıkçası ben bu rengi çok daha fazla sevdiğimi söyleyebilirim. Oldukça güzel duruyor. Eğer böyle hafif böyle RGB'li bir ortama uyum sağlamak istiyorsanız bu renk bence biraz daha sizler için daha doğru olacaktır. Gövdeye bakmak gerekirse burada tek bir bütün görüyoruz. Metal bir malzemeyle kaplanmış gövdemiz. Onun hemen üst tarafında ise plastik bir kısım yer alıyor. Zaten burada Logitech logosu da konumlandırılmış. En sağ tarafında ise bir bildirim ışığı bulunuyor. Buradan ürünü açtığınız zaman yeşil olarak yanıyor ve bağlantının işte başlanıldığını bizlere gösterebiliyor. Ürünün genel olarak ön tarafındaki bu malzeme yapısı bu şekilde. Alt tarafına baktığımız zaman da buradaki kauçuklar o kadar sağlam ki yani böyle elinizde bastırmanız gerekiyor ki bu ürünü masadan yer değiştirin. Yani havaya kaldırmadan böyle kolayca bu ürünün yerini değiştiremiyorsunuz. Bu da benim dikkat ettiğim noktalardan bir tanesi. Yani elim çarptığı zaman işte yok böyle yaptım filan, klavye yerinden oynamıyor. Bence güzel düşünülmüş detaylardan bir tanesi olmuş ve bu klavye görebildiğiniz üzere bir mini bir klavye. Zaten kendisi de MX Keys Mini olarak geçiyor. Mini olması benim için büyük bir avantaj oldu. Neden? Çünkü benim burada yapmış olduğum çalışma alanım, oluşturmuş olduğum çalışma alanımda pek fazla alan yok. Yani bu oturmuş olduğum alanda. Yani numerik tuşlar ortaya çıktığı zaman hani daha fazla bir alan kaplıyor klavyenin kendisi ve ben numerik tuşları genel olarak çok fazla kullanan birisi değilim. Yukarıda alan tuşları da kullanarak diğer işlemi yerine getirebilirim. Buna ek olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ben bu ürünü kolay şekilde yanımda taşıyabiliyorum. Minik bir yapıya sahip olduğu için. Şimdi şöyle düşünün. Ben her gün ofise MacBook'umu getiriyorum ve bu şekilde monitörümü bağlayarak bir kullanım yerine getiriyorum. Ve genel olarak evde kullanım yapacağım zaman bunu alıyorum. Sırt çantamı atıyorum ve eve götürüyorum. Masama koyuyorum. Kullanmaya başlıyorum. Pazartesi oldu, artık ofise gelmem lazım. Alıyorum, sırt çantama koyuyorum. Daha sonra ofise gelip setup'ımı yine kurmuş oluyorum. Taşıma konusunda da bence hani böyle çok fazla ortamda çalışan biriyseniz, işte diyelim dışarıda çalışıyorum, oraya gideceğim, buraya gideceğim, sürekli yanımda böyle büyük klavyeler taşımak yerine şöyle kullanışlı bir klavye taşıyayım diyorsanız bence MX Keys Mini modeli oldukça iyi bir seçenek olacaktır. Sıra şimdi tuşlara geldi. Tuşlara baktığımız zaman neyi görüyoruz? Buradaki tuşlar parmak uçlarımıza göre ayarlanmış. Yani bombeli bir yapıya sahipler. Parmağınızı klavyenin üzerine koyduğunuz zaman içeriye doğru girdiğini anlayabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde yazı yazılabiliyor. Ben inceleme yazıları yazan biri olarak bu yapıyı oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Yazı yazarken güzel bir deneyimi bizlere sunabiliyor. Ses konusu hakkında konuşmak gerekirse oldukça sessiz olan bir klavyeden burada bahsediyoruz. Tepkisellik oranı çok başarılı. Yani sesini duymasanız bile yazdığınız o hissiyatı sizlere verebiliyor. Kütüphane gibi ortamlarda eğer bu tarz bir klavye kullanmayı düşünürseniz ya da kafe gibi ortamlarda sizlere güzel bir deneyim sunacaktır. Şimdi isterseniz gerçekleştirmiş olduğumuz Klavye ses testine de yakından bakalım. Ve sıra geldi benim bu klavyede en fazla kullandığım özellikleri yakından bakmaya, özel tuşlara. Burada karşımıza 3 farklı yeni buton çıkıyor. Bunlardan bir tanesi dikte butonu. Biliyorsunuz dikte konuştuğunuzu yazıya döken bir teknoloji. Ve daha sonra burada emoji butonunu görüyoruz. Nerede olursanız olun, yani klavyeyi alın, daha sonra mouse'unuza dokunun, herhangi bir yere tıklayın. Daha sonra gelin buraya emoji butonuna tıklayın. Direkt karşınıza emoji ekranı açılıyor. Buradan istediğiniz emoji anında seçip gönderebiliyorsunuz. Ve bunun dışında en fazla kullandığım bir diğer kısım ise mikrofon kapatma butonu. Şöyle, işimiz gereği çok fazla basın toplantılarına katılmamız gerekiyor. Ben bu tarz durumlarda işte ortaya çıkabilecek o istenmeyecek şeyleri yok etmek amacıyla bu butonu kullanıyorum. Ofis ortamında çalıştığımız için ister istemez gürültü olabiliyor. Bu tarz durumlarda da hani bunu anı hissettiğim an bu butona basarak kendimi oradan çıkarmış oluyorum. Klavyede işte ses yükseltme, sesi komple kapatma, parçayı oynatma, durdurma gibi butonlar da yer alıyor. Bunlar tam anlamıyla Mac'te de kullanılabilir durumda. Zaten ben bu ürünü MacBook'la beraber kullanıyorum. Ve ekran görüntüsü alma butonu da gerçekten oldukça işlevsel çalışıyor. Butona basıyorum. Direkt bilgisayar üzerinden ekran görüntüsünü alıp istediğim işlemi yerine getirebiliyorum. Az önce klavyenin deneyiminden bahsettim, tuşlarından bahsettim. Şimdi sizlere biraz da arka plan aydınlatmasından bahsetmek istiyorum. Buyurun. Arka plan aydınlatma desteğini bünyesinde bulunduruyor. Bunu otomatik olarak kullanabiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Yani kullanmadığınız zaman klavyenin ışığı sönük, elinizi üzerine getirdiğiniz zaman da klavyenin ışığı yanmaya başlıyor. Bluetooth'la çalışan bir klavyeden bahsediyoruz. Güç tasarrufu için bence oldukça önemli bir özellik. Klavye bana geldiği günden beri ben bu özellikle beraber, yani bu modla beraber kullanıyorum. Siz ihtiyacınıza göre bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Yani ortam ışığına göre de kendi aydınlatmasını ayarlayan bir klavyeden burada bahsediyoruz. Ben dediğim gibi genel olarak kullanımlarımı arka plan aydınlatmasını otomatik olacak şekilde yaptım. Çünkü burada karşıda video izliyorum mesela. Şimdi bu klavyenin ışığının yanmasına gerek yok. Elimi uzattığım an, yani klavye ihtiyaç duyduğum an ışığının yanması benim için daha avantajlı oluyor. Gelelim Mac tarafına. Bu klavye bence Mac kullanıcıları için biçilmiş bir kaftan. Kesinlikle tavsiye edebilirim. Kullanımlarım sonrası bunları gönlüm rahat olacak şekilde söyleyebiliyorum. CMD butonlarının üzerine yer alması, bütün fonksiyonları kullanabilmeniz ve kolay taşınabilir olması nedeniyle bence Mac kullanıcıları tarafından Logitech MX Keys Mini fazlasıyla tercih edilecektir diye düşünüyorum. Bu arada illa Mac kullanıcısı olmanıza gerek yok. Bu klavyeyi diğer platformlarda da kullanabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse iPadOS, iOS, işte Windows, Android ürünlerde bu klavyeyi kullanabilirsiniz. Oldukça işlevsel bir ürün. Ek olarak hatta diyelim 3 farklı platformdaki ürünleri kullanıyorsunuz. Örnek vermek gerekirse bir tanesi Windows bir bilgisayar, biri MacBook, bir de Android bir tablet. Klavyenin üzerine 3 tane buton konumlandırılmış. 1, 2, 3 olarak. Burada cihazların resimleri yer alıyor. Bunlar ne anlamına geliyor? Siz bu klavyeyi 3 farklı butona tanımlayıp daha sonra 1, 2, 3 yaparak bunlar arasında anlık olacak şekilde geçiş sağlayabilirsiniz. Yani bir klavye ile beraber 3 farklı cihazı kontrol edebiliyorsunuz. İlk bir şey kullanmanıza burada gerek kalmıyor. Bu bahsetmiş olduğum platformlarda Bluetooth'un desteklenmesi gerekiyor tabii ki. Sizler de biliyorsunuz Bluetooth üzerinden çalışan bir klavye. Evet, Dojibolt ile beraber de kullanabiliyorsunuz ama ürünün kutusundan bu aparat bizlerin karşısına çıkmıyor. Ek bir şekilde para verip satın almanız gerekiyor. Ve şimdi sıra geldi batarya tarafına. Biz bu ürünü peki nasıl şarj edebiliyoruz? Şöyle hemen üst tarafa baktığımız zaman ne göreceğiz? USB-C portunu, buradan ürünü şarj edebiliyoruz ve kullanmaya daha sonrasında başlayabiliriz. Tam şarjla beraber kullanım yapmaya başlarsanız 10 güne kadar bir kullanımı sizlere sunabiliyor. Tabii yapacağınız ışık ayarlamalarına göre alacağınız batarya süresinde değişiklikler yaşanabilir. Eğer ışık kapalı bir kullanım yapacaksanız 5 aya kadar kullanım bu klavyeyle beraber yapabiliyorsunuz. Ben ışıkları otomatik modda kullanıyorum. Ürün bana yaklaşık 3 hafta önce geldi ve ben hala ürünü şarj etmedim. Bunun da altını çizmek istiyorum. Günlük kullanımlarımdan biraz bahsedeyim. Sabah 11'de ofise geliyorum. Akşam 8'de de ofisten çıkıyorum. Bu süre zarfında bu klavyeyi aktif şekilde kullandım ve hala şarjı bitmedi. Evet, isterseniz yavaştan videomuz sonuna gelelim. Genel bir değerlendirme yapıp ürünün fiyatına değinelim. Şunları söyleyebiliriz. Bence kullanması oldukça keyifli bir ürünle karşı karşıyayız. İçerik üreticileri bakımından baktığımız zaman bu klavye bence tasarımcılara, yazılımcılara güzel bir şekilde hitap edebiliyor. Onlar tarafından çok fazla tercih edileceğini düşünüyorum. Benim beğendiğim bir klavye oldu kısacası kendisi. Fiyatı hakkında konuşmak gerekirse burada karşımıza 1669 liralık bir fiyat etiketi çıkıyor. Şu an tarih olarak bakacağım, tarihi 14 Ocak 2022'den bahsediyoruz. Ürünün fiyatlarında değişiklikler yaşanabilir. Sizler Logitech MX Keys Mini hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.